Evet arkadaşlar merhaba. Bugün kimyasal tepkimelerden bahsedeceğiz. İlk önce kimyasal tepkimenin tanımını yapmadan önce hatırlayın, maddeler iki çeşit değişime uğruyordu. Biri neydi? Fiziksel değişimdi. Bir diğeri de neydi? Kimyasal değişimdi. Şimdi fiziksel değişimde ne oluyordu? Maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimdi. Değişimlere fiziksel değişimler diyorduk. Kimyasal değişim ise maddenin hem yapı taşında hem e, kimyasal olarak özelliklerinin değişmesine kimyasal değişim diyorduk. Kimyasal tepkime ise arkadaşlar bir maddenin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddelerin oluşma sürecine kimyasal tepkime diyoruz. Günlük hayatımızda kimyasal tepkimeden çok fazla miktarda e, yararlanıyoruz. Büyüme esnasında, sindirim esnasında, solunum esnasında, fotosentez esnasında hep kimyasal tepkimelerin gerçekleştiğini görüyoruz. Solunumda hatırlayın ne demiştik? Oksijen alıyoruz, karbondioksit veriyoruz. İşte sindirimde yediğimiz o moleküllerin e, en ufak yapı taşlarına kadar parçalanma sürecinden bahsediyoruz. Fotosentez solunumun tam tersidir. Bu gibi olaylar kendisini oluşturan maddelerden farklı özellikteki maddelere dönüştükleri için birer kimyasal tepkimedir. Şimdi kimyasal tepkimeler nasıl gösterilir? Kimyasal tepkimelerde şöyle bir ok işaretimiz vardı. Bu kimyasal tepkimenin gerçekleşme süreciydi. Oktan önceki kısım tepkimeye e, girenler kısmı diyorduk. Bunlar tepkimeye girenler de. Oktan sonraki kısımda oluşan yeni maddelerdir, ürünlerdir. Tepkimeye girenler ve ürünler olarak ikiye ayırıyoruz. Tepkimeye girenler zamanla kütleleri azalıyordu. Hatta hatırlayın bunların e, grafikleri de vardı. Bunu birazdan göstereceğim. Ama bizim şu an bilmemiz gereken oktan önceki kısma girenler diyoruz. Oktan sonraki kısma da ürünler diyoruz. Birden fazla madde girebilir. Birden fazla madde girdiğinde aradakini artı işareti yaparak gösteriyoruz. Aynı şekilde birden fazla ürün oluşabilir. Oluşan her bir ürün içinde araya artı olarak koyarak gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi peki bu kimyasal tepkimelerde neler değişiyor, neler korunuyor, neler artıyor, neler azalıyor gibi ifadelerden bahsedeceğiz. İlk önce dersimizde konuştuğumuz şeyi hatırlıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Doğada hiçbir şeyi yoktan var edemeyiz. Elimizde var olan bir maddeyi de yok edemeyiz. Onları başka özellikteki, başka formattaki bir yapıya dönüştürebiliriz. O yüzden toplam kütle hiçbir zaman artmaz veya azalmaz. Tamam mı? Sizin elinizde on kişilik bir kek yapmak için üç yumurta, yarım kilo ununuz varsa arkadaşlar siz bundan yirmi kişilik, otuz kişilik, kırk kişilik bir madde elde edemezsiniz. Daha fazlasını elde edemezsiniz. Elinizde olan maddenin toplam kütlesi kadar ürün elde edebilirsiniz. Tamam mı? O yüzden biz buna diyoruz ki kütle her zaman korunur. Yani elinizdeki yapı taşı başka bir yapıya dönüşür, başka bir formata dönüşür. Ama hiçbir zaman kütle ne artar ne de azalır. Tamam mı? Kütle her zaman sabit olarak kalır. Elinizdeki kütle başka bir Maddeye veya maddelere dönüşür ama yine elinizde sabit olarak kalır ve kütle korunur. Peki kimyasal tepkimelerde başka neler korunur? Aynı kütlenin korunumu gibi aynı mantık olarak atom sayısı, atom çeşidi korunur. Atom sayısı ne demek? Elinizde on tane oksijen molekülü varsa girenler kısmında kaç tane e, atom varsa ürünlerde de onu o kadar atom elde edersiniz, tamam mı? Bakın girenlerde kaç tane oksijen var? iki tane. Ürünlerde oksijeni temsil eden atom taneleri de kaç tane? iki tane olarak karşımıza çıkıyor. Burada fazladan üçüncü bir oksijeni göremezsiniz. Çünkü yoktan var, vardan da yok edemiyoruz. Başka bir yapıya dönüştürüyoruz. Aynı şekilde dört tane hidrojeni temsil eden yeşil toplardan varken burada da dört tane yeşil top karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı kaç tane atom varsa aynı şekilde atom çeşidi korunur. Bu da şu demek, derste de çok konuşmuştuk bunu. Demiştik ki elimizde oksijen ve hidrojen varken biz buradan içinde oksijen ve hidrojen içeren bir bileşiğe rastlarız, tamam mı? Hidrojen bu şekilde biliyorsunuz. Oksijen de bu şekildeyken biz yine aynı şekilde e, hidrojen ve oksijen içeren bir bileşiğe rastlarız. Tamam mı? Şöyle göstereyim daha doğru olsun. Bundan da kaç tane oluşmuş? İki tane oluşmuş. Kimyasal tepkimeyi daha doğru bir şekilde yazdım. Ee, biz burada hidrojen ve oksijen varken bir anda magnezyum veya içinde sodyum içeren bir bileşiğe rastlayamayız. Hangi atomlar girenlerde varsa o atomlar aynı şekilde ürünlerde de olmak zorundadır. İşte buna ne diyoruz? Atomun çeşidi korunur. Aynı şekilde atom sayısı korunur ve toplam kütle zaten değişmeyeceğini söylemiştik. Ama ne değişir? Ne değişir? Oksijen, hidrojen. Biri yanıcı, diğeri yakıcı. Su nasıl bir maddedir? Söndürücü bir maddedir. Kendi özelliklerini kaybederler. Aralardaki bağlar kopar. Yeni bağlar oluşur bakın. Bu aradaki şu bağlar kopmuş. Hop kimle bağlanmışlar? Hidrojenle bağlanmışlar. Aradaki bağlar kopabilir. Yeniden bağ oluşabilir. Kendi özelliklerini kaybederler. Yeni bir özellikte madde oluştururlar. Ama bu sırada atom sayısı, atom çeşidi ve toplam kütle kesinlikle değişmez. Bir de e, bu kimyasal tepkimelerde grafiklere dikkat etmemiz gerekiyordu. Kütle zaman grafiklerinde. Ne dedim az önce ben? Kütle hiçbir zaman değişmez dedim. Elinizde belirli bir kütlede Girenlerde A ve B adında iki tane maddemiz olsun. Bunlar C maddesini oluşturursun. Şimdi elinizde C maddesi ilk başta yok. Biz C maddesini oluşturmak istiyoruz, tamam mı? A ve B maddemiz var sadece. A ve B maddesinden C maddesini nasıl oluşturuyorum? Bunları tepkimeye sokuyoruz. İlk başta elinizde A ve B maddesi var. Ve siz bunları ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kullanıyorsunuz, harcıyorsunuz. Kime dönüşmesi için? C maddesine dönüşmesi için. Eğer tepkimede, grafiklerde azalan bir eğri görüyorsak bunlar kullanıldığı için girenlerin kütlesini belli eder. Girenler A ve B'dir. Eğer tepkimede artan bir eğri görüyorsak da arkadaşlar, şöyle göstereyim. Artan bir eğri görüyorsak da bu da nedir? Ürünlerdir. Birazcık daha fazla yapayım. Bu da ürünlerdir. Tamam mı? Biz ne diyoruz? İlk başta elimizde C'den yoktu. C nasıl oluştu? Zamanla oluştu. Demek ki gitgide C dediğimiz ürünün kütlesi artıyorsa grafik artan eğri şeklinde gösterilir. Grafikte artanlar ürünlerdir. Eğer azalan bir eğri görüyorsak bunlar da nedir? Girenlerdir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Ve sonuç olarak biri azalırken diğeri ne oluyor? Artıyor ve toplam kütlede ne olmuş olur arkadaşlar? Toplam kütle her zaman sabit olmuş olur. Toplam kütle değişmez. Burada aslında e, bir ufak bir deney yapılmış. İşte e, fanusu, cam bir fanusu hava sızdırmayacak şekilde kapattığınız zaman burada bir kağıdı yakılmasından bahsediyor. Kağıt yandığında arkadaşlar ortaya çıkan o gazla e, yine bu fanusun içinde kaldığı için toplam kütlenin korunmasından bahsetmiş. Bunu ufak bir deneyle terazide tartarak e, gözlemleyebildiğimizden bahsetmiştir. Aynı şekilde yanıyor aslında, küle dönüşüyor ve bir miktarda gaz açığa çıkıyor. Ama sonuçta e, toplam kütle, bakın şurada da göstermiş temsili olarak, toplam kütle değişmiyor. Kül ve gaz olarak diğer taraftaki kağıdın ağırlığına eşit olmuş oluyor. Şimdi birkaç tane soru çözeceğim bununla alakalı. Bakalım burada yukarıda modeli verilen kimyasal tepkimeye göre hangileri söylenebilir? Bunun ben kimyasal tepkime olduğunu biliyorsam, kimyasal tepkimelerde kütle ne olur? Korunur. Burada ne diyor? Korunmamıştır diyor. O zaman bu ifade yanlış bir ifade. Giren maddelerden tamamen farklı özellikte yeni maddeler oluşmuştur. Kimyasal tepkimelerde giren maddelerden farklı e, yeni maddeler oluşuyor. Bu doğru. Giren maddeler kimyasal değişime uğramıştır. Evet, zaten bakın aradaki bağlar kopmuş. Yeniden bir bağlanma meydana gelmiş. O zaman yeni madde, e, kimyasal değişime uğramıştır. Yeni maddeler oluşmuştur. Bu doğru bir ifade.
Buraya baktığınız zaman üçgen yerine ne gelmek, gelmelidir diye soruyor. Ne demiştik? Oktan sonraki kısım neydi arkadaşlar? Ürünler. Oktan önceki kısım neydi? Girenler. Kural neydi? Girenlerin ve ürünlerin toplamı birbirine eşit olmak zorundaydı. Şimdi bunun sadece aslında matematiksel bir işlemi var. Şuraya baktığınız zaman girenlerin kütlesine kadar toplamda yüz otuz altı artı iki, yüz otuz sekiz gramlık bir kütle girmiş. Buranın da girenlerin de ne kadar olması gerekiyor sonuçta? yüz otuz sekiz gram olması gerekiyor. Peki bu yüz otuz sekizin şöyle göstereyim. doksan sekiz gramını H iki S O dört oluşturduysa toplamının yüz otuz sekiz olabilmesi için kalsiyuma da ne kadar kalmıştır? kırk gram kalmıştır. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu kolay bir soru. Kimyasal tepkime denklemini yazın diyor. Az önce ne demiştik? Tepkimede azalan bir maddeyi kullanıyoruz demektir. Kullanıyorsak o girenlerdedir ve zamanla kütlesi azalıyordur. Yeni oluşan birden fazla madde var. Bakın ilk başta bunlar sıfırmış arkadaşlar. Gitgide kütlesi artmış. Demek ki bunlar da nedir o zaman? Ürünlerdir. C maddesi A ve B maddesine dönüştüğü için girenler C, ürünler de A ve B olacaktı. Bakın hatta bir şöyle şey de yapalım. Ee, C maddesinden kaç gramla başlamış? otuz altı gramla. Nereye kadar gelmiş? sıfır. Demek ki C'den otuz altı gram kullanılmış. A'ya bakın. A'dan sıfırla başlamış. Kaça kadar gelmiş? otuz iki grama kadar gelmiş. B'den de dört grama kadar gelmiş. Kural neydi? Girenler ürünlere eşit olacaktı. Girenler de otuz altı gramın tamamı C'de. A ve B'de toplamda otuz altı gram ürünler ve girenler birbirine eşit oluyor. Kütlenin korunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şuna bakalım. Kimyasal tepkime gerçekleşen kutucukları tik işareti koyun diyor. Şimdi kimyasal tepkimede bu soru üzerinden şunu da söyleyebilirim. Kimyasal tepkime olduğunu anlayabilmemiz için eğer orada bir ışık çıkışı varsa, orada bir gaz çıkışı varsa, koku değişimi, tat değişimi gibi ifadeler varsa arkadaşlar bunlar kimyasal tepkime olduğunu işarettir. Eğer size soruda işte A ve B maddesi karıştırıldığında bir gaz çıkışı meydana geliyor diyorsa bunun kimyasal tepkime olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu gibi durumlar kimyasal tepkime olduğunu belli eder. Havai fişek patladığında ısı ve ışık açığa çıkması. Isı ve ışık açığa çıkıyorsa eğer bu bir kimyasal tepkimedir. Nemli ortamda bekletilen demirin zamanla paslanması. Derslerde de söylemiştik. Paslanma neydi? Oksijenle tepkimeye girmesinden kaynaklanıyordu. Ee, Yanıcı bir durum meydana geliyordu. Bu da bir e, kimyasal tepkimedir. Tavaya konulan tereyağının ısıtıldığında sıvı hale geçmesi. Tereyağı biliyorsunuz katı halde ısıtıldığında eğer sıvı hale geçiyorsa burada bir hal değişimi var. Kendi yapısı bozulmuyor. Sadece hal değişimi olduğu için bu kimyasal bir tepkime değildir. Kabartma tozuna sirke eklendiğinde hop gaz çıkışının olması. Gaz çıkışını görüyorsak bunun da bir kimyasal tepkime olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir de şu uygulamayı çözmek istiyorum. Ee, kısaca dersimizin özet, özeti olmuş aslında. Kimyasal tepkimelerde maddenin toplam kütlesi artmaz ya da az, azalmaz. Toplam kütlesi azalır. Toplam kütle değişmez, artmaz veya azalmaz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde atomun sayısı ve çeşidi korunmaz. Sayısı ve çeşidi korunur. Kaç tane oksijen varsa atomu tepkimeye girdiyse o kadar oksijen atomu açığa çıkar gibi düşüneceksiniz. Sayısı ve çeşidi korunur. Kimyasal tepkimeler maddelerin kimyasal değişime uğrama sürecidir. Kimlik özelliklerinin korunduğu olaylardır. Ne demiştik? Kimyasal tepkime gerçekleşirken maddeler kendi özelliklerini <coughs> tamamen kaybederler. Yeni bir özellikle madde oluştururlar. O yüzden kimlik özelliklerinin korunduğu değil, kimyasal değişime uğra- uğrama süreci olacaktı. Kimyasal tepkimelerde ürünler giren maddelerden farklı özellikler taşır. Giren maddelerin özelliklerini taşır. Az önce söylemiştim. Giren maddelerden farklı özellikler taşır. Çünkü kendi yapıları bozulur. Başka e, yapıda bir maddeye dönüşürler. Kimyasal tepkimede yeni atomlar oluşur. Atomlar yok olmaz. Bu çok güzel işte. Arkadaşlar yeni atom oluşmaz. Yeni madde oluşur. Var olan atomlar kendi özelliklerini kaybederler. O yüzden atomlar yok olmaz. Yeni atomlar değil. Burası yeni maddeler oluşur olsaydı bu doğruydu. Ama yeni atom oluşmaz. Ne diyorum hep? Girenlerin içinde hidrojen varsa ürünlerin içinde de hidrojen olacak arkadaşlar. Ürünlerde farklı bir maddeyi, farklı bir atomu göremezsiniz. O yüzden şuna dikkat ediyorsunuz. Kimyasal tepkimeler fiziksel değişim ve fiziksel olay ile eş anlamlıdır. Kimyasal değişim ve kimyasal olay ile eş anlamlıdır. Adı üstünde kimyasal tepkimeler, kimyasal değişimler sonucunda oluşur. Bu bir süreçtir. O yüzden on iki numaralı cevap olacaktı arkadaşlar.